Şoför abi ya, burada bir bayan bayılıyor ya.
İnsin aşağı ya.
Burada hemen hastaneye bıraksaydın.
Ulan neyi var hemen hastanede? Neyi var? Belki havası
Savaş. Bayılıyor.
Söyledin mi sen o? Sen de karıştırdın eski meski. Ne ya sen
Bilmiyorum. Neyi var bilmiyorum.
Yurtların önünde yolcular bir bayanın şey olduğunu, rahatsızlandığını söylediler. Baygınlık geçirdiğini. Hemen durdum, el freni çektim. Ayağa kalktım, baktım bayanlar başını sarmışlar. İşte etrafını açın bir hava alsın falan, su falan verin dedim. Kendine gelir dedim. Araba kalabalık ondan oldu falan diye. Ondan sonra oradaki bir bayan dedi ki şey dedi, hamile dedi zannedersem dedi bayan. Oradan işte sevkilere telefon açtım. Böyle böyle bir durum var. Ben hastaneye dönüyorum. Şeyden çıkıyorum. E, yoldan çıkıyorum dedim işte. Güzergahtan. Güzergahı terk edip şeye geçtim. Hastaneye geçtim. Oradan işte sağ olsunlar sedyeyle geldiler, aldılar hastayı. İnşallah durumu iyiymiş, eşini gördüm. Allah şifa versin.
Şey, haftalar.